Nedir? Otelle ilgili bir şey mi? Konuşsana Ali. Getirdin beni buraya apar topar.
Eyşan, bu konuştuklarımızı Cengiz'in duymaması lazım.
Listeye eklerim.
Bu Tefo var ya, Tevfik. Hikayesi uzun. Şimdi bu Tefo, ben bunu işe aldım ama o zaman bilmiyordum. Artık benim adamım o. Yani ben neysem o da o. Yani bizim gizlimiz saklımız yok. Gerçi varmış. Bugün şey...
Ben Ömer'i tanıyorum.
Biliyor. Bir şey istediğinden değil. Bizden o da.
Ne yapıyorsunuz siz ikiniz? Ne oynuyorsun Ali? Neyin peşindesin sen?
Yo, Ali abiyle bir alakası yok.
Bu kadar çirkinleşeceğini hiç tahmin etmezdim.
Ömer'in bir emaneti var bende. Size vermemi istedi.
Ali söyle kessin şunu, hiç komik değil.
Bana her gün size anlattı.
Ben gittim.
Doğru söylüyorum.
İnanmıyorum.
Önce inanmayacaktır.
Montajlı fotoğrafları mı göstereceğim? Ne diyeceğim? Onu sevdiğinizi söylemediniz hiç.
Yanlış.
Sadece son gün, son gece. Bir kere seni seviyorum dedi bana.
Kim söyledi? Kim söyledi?
Ömer?
İnanmıyorum.
Kasınızda kanca şeklinde bir yara izi var, belli olmuyor.
Dinlemeyecek. O kapıyı açıp kaçmaya çalışacak. Eskiden açılırdı, artık kapalı. Nerede olduğunu sor ona. Daha önce oraya gelip gelmediğini sor.
Buraya daha önce de geldiniz.
Gelmedim.
Ömer'den kaçarken o kapıdan geçmeye çalıştınız. O yara da öyle oldu.
Hayır.
Tuttum onu. Bırak beni dedi. Bırak gideyim dedi.
Ben seni koruyacağım demiş.
Ben o kadar seviyorum ki seni. Ben kötü bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Yapamazsın. Gücün yetmez. Ben seni zannettiğin kadar iyi biri değilim.
Öylesin demiş. Benim gözümden baksan kendine, o zaman anlarsın ne kadar iyi biri olduğunu demiş.
Bırakmam. Bırakmam seni. Kimselere bırakmam seni. Kimden korkuyorsan. Herkesten, her şeyden korurum seni. Öyle çok seviyorum ki Eyşan. Bırakırsam yaşayamam kız seni, anlasana.
Yeter. Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun işte.
Sakın bir kelime daha deme. Sakın bir yalan daha söyleme.
Ne?
Niye biliyor musun? Çünkü inanırım. Yalan da olsa, şimdi siz de Ömer'in dediğine inanın.
Ömer. Ne dedi? Benimle ilgili ne dedi sana?
Ya inanmazsa?
İnanacak.
Sonra? Benimle gelmeniz gerekiyor.
Ali.
İkimiz. Son bir kez Ömer'le konuşmak istemiyor musunuz?
Ama çaresizce aradığın şey gerçek değil aslında.
Burası mı?
Sen bir kuytuda bırakıp gittiğin kendini arıyorsun aslında.
Cengiz Eyşan'ı takip ettiriyor.
Burada mı oturuyordu?
Karşınızda. Karşınızda oturuyordu.
Ne yapıyordu?
Yazıyordu.
Bana mı bıraktı?
Size yazdı. Kağıt vermiyorlardı. Eyşan, ne zaman unuttun beni? Daha benleyken mi unuttun?
Tamam yeter, okuma istemiyorum.
Her şeyimi unuttun. Benden bana bakarken mi vazgeçtin?
En fenası ne biliyor musun? En fenası buradan çıkacağımı hayal etmem.
Buradan çıkacağım. Sen kapıda beni bekliyor olacaksın. Ağlıyorsun. Ben çok yaşlanmışım. Ama sen aynısın. Ağlıyorsun.
Ben hem ağlama istiyorum. Kıyamıyorum. Hem de daha çok ağla istiyorum. Yetinemiyorum. Ben gidiyorum, sen peşimden geliyorsun.
En fenası ne biliyor musun? Sen bu hayali hak etmiyorsun. Yine de hayal etmeden yaşayamıyorum.
Ben bu kapıdan hiç çıkamayacağım. Ama hayalimde sen bu kapıda beni bekliyorsun. Ve ben o hayali kurmadan kendi içimde duramıyorum.
Ömer, o yüzden sen bu soruyu hiç ama hiç hak etmiyorsun. Ama sormadan duramıyorum.
Hepsi yalan mıydı Eyşan? Beni bir gün bile sevdin mi? Hepsi oyun muydu? Ben buradayken gerçeği söyleyemeyeceğini biliyorum. Ama bak, artık yokum.
Ömer.
Artık beni kandırmana gerek yok Eyşan'ım. Kimse duymayacak seni. O yüzden doğruyu söyle. Başından beri oyun muydu her şey? Yoksa bir ihtimal var mıydı? Senin beni hep sevdiğin, mutlu olduğumuz bir ihtimal. Bir an için bile var mıydı Eyşan'ım?
Vardı. Vardı Ömer. Her şey oyun değildi. Yemin ederim değildi. Bak kimse yok. Sen de yoksun. O yüzden inan bana ne olur. Yemin ederim bir ihtimal daha vardı.
İşte o ihtimal. Babama sor.